Ben ne dedim? Tam buradan başlayacağım demedim mi? Tam da buradan başlıyorum. Şimdi her şeye baştan başladım. Gittim şuradan anahtarı falan da aldım. Bu kapıya gireceğim. Şunu kullanıyorum. Hadi. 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 Oh! Adam meyve suyu am. Hop. Gitmeyeceğim. Aa, gitmiyorum. Beni sikseniz gitmem oraya. Sikmeseniz belki. Lan nereye gideceğim? Ben ne kadar körüm amına. Yüce İsa kötü kokuyor. Yes. Evet yani. Oh oh. Kötü bir nişancıyım ben. Burası Time be Crime Hall man. Gizli notum 3. Şimdi bazı çocukları öldürmem gerekli. Salondaki asansörde sıkıştım. <laughs> Bu yüzden sadece personel gizli bir kod ile giriş yapabilir. Sanırım çocuk onu dışarıda bulamayacak. Bu yüzden sadece merdivenleri kullanmak zorunda kalacaklar. Hayırdır? Ananı Child Predator. Orospu çocuğu neredesin lan sen? Sence? Derste ne zaman? Onları satayım Kurtlar Vadisi. Aşağı inek. Ne engelli bir adam ya. <laughs> Ağlama ağlama. Apo etrafın sarıldı Apo. <laughs> Ya bro ben buna nasıl korktum ya? Shoulder peek, shoulder peek. Seni öldürürüm. Ne burada? Korkunç bak mı?
Herkese merhaba, ben Orkun. Acılı Ev Turu'nun yeni bölümüne hoş geldin.
Shoulder peek. Ne oluyor?
Did he do this to himself? Hmm? There's a key in the bathtub.
Ben aldırmam aga. Ben almam usta. Aha ver silah, ver silah, ver silah. Anasını. Senin ecdadını siker. Bu ne lan? Duvarları sökmüş orospu çocuğu. Manyak piç. Hayırdır oğlum, bunları böyle yapınca adam mı oldun lan sen he? Adam mı oldun? Neredesin lan sen? Gel lan gel. Gel lan, yiyorsa gel, yiyorsa gel. Kim işiyor amına koyayım? No. <laughs> Bu ne lan?
Ne intihar ya? Hayırdır? Öl lan. Aa, gencecik yaşımda beni öldürecekler ya. Emir vermesek olur mu? Ses yapma, ses yapma. Ses yapma lan. Çok iyi. Oo. Ne? Dur dur man. Ne? Evet. 3 7 2 9. Allah kahretsin ya. 27 89 muydu neydi ya? Aç abi. 27 89. 27 89. 3 saniye önce gördüğüm şeyi nasıl unutabilirim ben amına koyayım ya? 37 29. Allah'ım ya Rabbim. Kapan ya, aç. Lan nereye? Baştan mı yazacağım? Oğlum. Heh. Ne oluyor? Kardeşim yaratık falan gelirse ben çıkarım oyundan. Bir daha da oynamam. Oynarım aslında, bu oyun bitecek. <laughs> Evet. Allah'ım ya. Ben de aynısını diyorum, aynısını. Ne eksik ne fazla. Boss fight var galiba, ben pek anlamam bu işlerden ama. Bu kadar mermi vermesi biraz hayra alamet değil yani. Yo baba. Yol yapmış bana ya amına kodum piçi. Biliyor zaten ne kadar gerizekalı olduğumu galiba. Ne oluyor? Abi Slenderman? Ne oluyor man? Abi kaç, Slenderman'den kaç ya. Testere elemde amına. Canı eksilmiyor. Hayırdır? Bak engelli. Ve hadi hadi. Hadi hadi. Sanki beni babacı öldürebilecek sanki ya baba. Ya hayır.
Ama yine de iyi ilerledim.
Testereli korkunç adam mı olur ama? Ez. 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 Çerez. Mayonez. Siktim ez. İntihar mı et, ne yap bana ne? Testereyi kapat hele, başım sikildi ya. Ne oluyor lan? Kusacaksın mı? Bayıl bir de. Bu çocuğu niye bayılıyorsun? Abi şu testereyi kapatın vallahi delireceğim. Ne oluyor lan? Belirli flashbackler yaşıyorum şu an.
Wow. Hayırdır ya? Ben nasıl burada uyanıyorum?
Did I pass out?
Aa.
Huh? Who's that?
Relax, I am not one of them.
Nasıl sana inanmamı bekliyorsun pekala?
I'm nobody.
What?
You shouldn't be here. It's very dangerous.
Evet evet biliyorum.
Wait, why are you wearing a gas mask?
Are you stupid or something? Do I look like I want to turn into one of them? I can't trust you. I don't know if you're real. Just leave me alone.
Anladım pekala. Pekala.
The
Anladım. Bilmiyorum. Burası açıksa sorabilirim. Kapalı. O yüzden videoyu burada sonlandırma kararı aldım. Beğenin. Abone de olun. Diğer videoya tam bak. Tam şu hizadan. Şuradan. Şuradan başlayacağım. Şuradan. Neyse. Haydi görüşürüz.